İyi akşamlar. Valla futbol konuşmak istiyorum ama hakemler maalesef izin vermiyor. Yani 38. dakikada Gedson'un yapmış olduğu hareket net kırmızı kart. Rakip takımın en etkili, en enerjik, en faydalı oyuncusunu oyundan atmıyor. Bahane olarak söylemiyorum bunu kesinlikle. Beşiktaş galibiyeti hak etmiştir. Tebrik ediyorum onları ama çok kritik bir zamanda doğru karar vermeyerek oyunun seyrini etkilemiştir. Gedson sahada olmasa belki çok fazla farklı bir maç olacak. Maç da o zaman 1-0'dı. Onun dışında Bahtiyar'ın oyun kenarında Murat'a yaptığı hem ayağına basıyor sonra hem süpürerek iki ayağını yerden kesiyor. Onda yine sarı kart yok. İşin açıkçası hakem bugün düdük ağzında gezdi. Beşiktaş her yapılan faulde hemen düdük ağzında hemen çaldı. Tekrar tekrar söylüyorum, bahane olarak söylemiyorum ama biraz daha dikkatli olmaları için söylüyorum. Yani bilseydim yani böyle bir maç yöneteceğini hazır olmayan oyuncularımı sahaya çıkartırdım. İşte ise hazırlardım. Yani tekrar söylüyorum, bahane olarak bulmuyorum ama Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. Bence hakem maçın önüne geçmiştir. Şöyle, Emrah Baysan sakatlandı. Oynatacak oyuncumuz yoktu. Hatta Rey'i de oynatmayacaktı. Rey de hazır olmamasına rağmen 90 dakika sahada tuttuk. 3 hafta bu haftayla beraber 4 haftadır bunun sıkıntısını yaşıyoruz. 85'lerde 86'larda oyuncu değişikliği yapıyorum. Rodriguez sakatlandı. Orta saha oyuncusunu kenara almak zorunda kaldım oyuncu olmadığı için. Barov hazır değil. Korka korka oyunu aldım. Sakatlanır korkusuyla yine de oyunu almak zorunda kaldım. Çünkü oyuncu kalmadı çok fazla dışarıda. Dediğim gibi sakatlık vardı. Rey hazır olmamasına rağmen santrafor'da başlayıp Enji'yi mecbur kenara almak zorunda kaldım. Çalışıyoruz. Bir tane forvet düşünüyoruz. Farklı bölgeye de bir yöneticilerimizle konuşuyoruz. Bir çalışmamız var. İnşallah transfer dönemi bitmeden o oyuncuları da alabilirsek daha iyi bir takım olacağımızı düşünüyorum.
Evet, başka sorumuz var mı? Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.